Tekrardan merhabalar. <clears throat> Bu videomuzda events'lardan bahsedeceğiz. Events dediğimiz şey aslında bir olay, etkinlik olarak tanımlanıyor Türkçe karşılığı. İki çeşit events'ımız var. Birisi zamana bağlı, birisi de aksiyona bağlı events. Zamana bağlı dediğimiz events, diyelim şu soğutma vanası 5 saniyede bir, 5 saniyelik periyotlarla açılıp kapanıyor. Bu zamana bağlı oluyor. Ama buradaki ısıtıcı plakamız diyelim 50 derecedeyken <clears throat> bu soğutma vanası açılıyorsa bu da aksiyona bağlı events oluyor. Events'ımızı burada proje dosyamızda sistem kısmına gelip buradan ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi events penceresi açıldı. Öncelikle ilk events'ımız global events'larını ekleyelim. Cluster name pest olacak. Burada time 0 derseniz işte sürekli çalışıyor. Diğer türlü de buradan saati seçebiliyorsunuz. Bizim time'ımız çift 0 olacak. Periyot burada işte gördüğünüz gibi günler vesaire var. Cuma, pazar günü vesaire çalışabilir. Ya da 2 saniyelik süreyle, 10 saniyelik süreyle, 1 saatlik periyotlarla vesaire çalışabilir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Biz burada <clears throat> 5 saniye periyot kullanacağız. Trigger kısmını eklemiyoruz. Hayır, aksiyona bağlı ise ekliyoruz trigger kısmını. Biz şimdi zamana bağlı events ekleyeceğimiz için burayı kullanmayacağız. Action'da events'ımız o periyotlarda ne yapacak onu yazacağız. TIC P1 T eşittir 0 artı rand 4. Burada birinci bloğumuzu 0 yapacak. Artı random 4'e kadar random bir rastgele bir sayı atayıp onu da 0'la toplayacak. Daha sonrasında sleep 2 diyoruz. Daha sonrasında 2 saniye duracak, bekleyecek ve valve q cmd.
Daha sonrasında da soğutma vanasını kapatacak. Bu şekilde bir aksiyon eklemiş olduk. Ekleyelim. Şimdi ikinci global events'ımız bu sefer ikinci soğutma plakası için yapacağız. Periyodumuz 7 saniye olacak. İkinci soğutma plakamızda. Şöyle değişkeni değiştirelim. Bunları sileceğiz. 25 artı random 20 diyeceğiz. Ekledik. Üçüncü soğutma ısıtma plakanın ısıtıcı plakamız için de periyodumuz 5 saniye olacak. 55 artı random 20 olacak. Yine ekleyelim. Dördüncü plakamız için de P4 periyodumuz yine 5 saniye olacak. 70 artı random 10, ardından da 2 saniye sleep olacak. Daha sonra da valve hot water cmd eşittir 0 diyoruz. Bunu da ekledik. Beşincimizin periyodu 6 saniye. Action'da heat old PV 74 artı random 20 olacak. Şimdi global events'larımızı tanımladık. Artık vana valve events'larını tanımlayacağız. O yüzden bunları tamamen siliyorum. Bu sefer aksiyona bağlı events tanımlayacağız. <clears throat> Name valve yapıyorum. Cluster name'in test olacak. Yine time ve periyot eklemeyeceğiz. Çünkü zamana bağlı bir events değil bu. Daha doğrusu time eklemeyeceğiz. Periyodu yine ekleyeceğiz. Periyodumuz 5 saniye olacak.
Trigger yine eklemiyoruz. Toggle valve cool cmd. Bunu da ekledik. Son olarak da toggle valve hot water cmd. Bunu da ekledik. Evet, toggle'larımızı da tanımladık. 5 saniyede bir kapatıp açacak. <clears throat> Şimdi aksiyona bağlı events'ları tanımlayacağız. O yüzden periyot vesaire olmayacak. Name valve ve cluster name sabit zaten. Trigger kısmına elemanımızı, tagimizi getireceğiz. P1 P büyük eşittir 3. Yani birinci bloğumuz 3'ten büyükse action kısmına da sonucu yazacağız. Agitator silo ve eşittir 1. Silo tankımızdaki karıştırıcı çalışacak. Bu şekilde bir event tanımlamış olduk. Kontrol edelim, sıkıntı olmasın. Tamamdır. Ekledik. Ve birinci bloğumuz küçük eşit 2 ise de silo tankımızın karıştırıcısı duracak. Bu şekilde de bir event tanımlamış olduk. Şimdi events'larımızı aktif edeceğiz. Önce bir compile edelim şuradan. Herhangi bir hata bulunamadı. Bunun için <clears throat> buradan Tools'u açıyoruz. Computer Setup Wizard'a giriyoruz. Express değil, Custom Setup yapacağız. Events'larımızı aktif etmek için. İlk 2. Burada multiprocess kısmı boş kalacak. Bu şekilde ilerliyoruz. Stand alone, yani başka bilgisayar olmadığı için, sadece kendi bilgisayarımızda ilerlediğimiz için stand alone kısmından devam edeceğiz. Buradaki ayarlara herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. In hybrid kısımları da tik olacak. Aynı bu şekilde. Burada da yine onaylı olacak.
Burada Enable Events on this computer diyor. Bu kutucuğu işaretledikten sonra burada vananın vana adıyla atadığımız events'ları tekrar onaylayacağız. İleri diyoruz. Devam. Burada da herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Son dedik. Şu an events'larımız aktif oldu. Şimdi projemizi bir çalıştıralım. Bakalım herhangi bir problem var mı? <clears throat> Şimdi path kısmına geldik. Gördüğünüz gibi soğutucularımız değişiyor. Vanalarımız kapanıp açılıyor. Ve bunlara göre şu 3 dereceden büyük olduğunda birinci bloğumuz buradaki karıştırıcımız da çalışacak. Aynen 3 derece olduğunda karıştırıcımız da çalıştı. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Gayet başarılı bir şekilde events'ları tanımlamış olduk. Şimdi bu videodaki bir diğer konumuz da trendler. Trendler değişim anlamında kullanılıyor aslında. Bu projemizde de analog değişkenlerin zamana bağlı olarak grafiklerin değişimini incelemek amacıyla trendleri oluşturacağız. 3 çeşit trendimiz var. Periodic trends, event trends yani aksiyona bağlı trend. Bir de bu ikisinin karışımı periodic event trends var. Periodic trends diyor ki hani şu süre zarfında, şu süre boyunca işte bana bilgi dökümünü ver. Event trends de olaya bağlı olarak. Mesela silo karıştırıcı açıldı ve şu kadar süreyle açıldı, şu kadar süreyle kapandı. Ne zaman açıldı, ne zaman kapandı vesaire. Bu şekilde bilgi veriyor. Periodic Events Trends'te silo çalıştığında 5 saniyede bir hani bunun bilgisini kaydet anlamında da kullanılıyor. Şimdi trends eklemek için buradan tags'lere geliyoruz ve trend tags kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya çift tıkladığımızda trend tag penceremiz açılıyor.
Biz prosesimizde 4 adet soğutma bloğunun ve sıcak su vanasının trendini ekleyeceğiz. Onun için buraya <clears throat> P1 alt P diyorum. Birinci soğutma bloğunu trendini oluşturma amacıyla. Cluster name'imiz pest olacak. Expression burada değişkenimizi soruyor bizden. Buradan P1 PV diyorum. Trigger boş çünkü şu an zamana bağlı bir değişken oluşturacağım. O yüzden trigger kısmını boş bırakıyorum. Sample period. Sample periodumuz 1 saniye olacak. Burada type'ımız periyodik olacak. Bu da işte trend tipini soruyor bize. File name. Bu alınan veriler nereye kaydedilsin diye <clears throat> bize soruyor. Biz hatırlıyorsanız önceki videomuzda data dosyasını kullanmıştık kayıtlar için. Burada da yine aynı dosyayı kullanacağım ben. Data 2 nokta üst üste ters slash dosyamızın adı da P1 alt P. Storage method kaç byte'lık şeklinde kaydedilsin diyor. 2 byte'lık seçiyoruz. No files, number of files. Burada 2 seçiyoruz. Bunda da olay şey. Şimdi bu files'ın periyodunu da belirledikten sonra diyelim biz hatta belirleyelim 24 saat olarak. 24 saat boyunca bir dosyaya kaydediyor. Onu takip eden sonraki 24 saat boyunca da ikinci dosyaya kaydediyor. Daha sonra tekrar 1'e dönüyor. Bu şekilde 24 saatlik periyotlarla bu iki dosyaya, oluşturulacak iki dosyaya sırayla kaydetmiş oluyor. Onun dışında time'ımız da çift sıfır olacak. Çünkü sabah 8'de başlasın vesaire öyle bir durumumuz yok bizim şu an. Comment da boş kalabilir. Bakalım atladığımız bir kısım var mı? Yok. Tamamdır. Trendimizi ekleyebiliriz. Şimdi birinci soğutma bloğu için trendimizi ekledik. Aynı şeyleri ikinci soğutma bloğu için olarak değiştireceğim ben. Burada başka herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Ekledik. Üçüncü soğutma bloğumuz için de aynı şekilde değiştirerek ilerleyebiliriz. Ve son dördüncü soğutma bloğumuz için de trendimizi düzenleyip ekliyoruz.
Şimdi 4 adet ısıtıcı bloğumuz için trendimizi ekledik ve holding tube, yani bekleme tüpü için de bir trend ekleyeceğiz. Onun için buraya holding tube altı P diyorum. Sonra değişkenimizi değiştireceğiz. Hold PV. Burayı da holding tube olarak değiştiriyorum. Başka herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Tekrar kontrol edelim. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, trendimizi ekleyebiliriz. Şimdi bu trendlerimizi pack compile ederek buradan çıkış yapacağım. Tamamdır. Şimdi tanımladığımız trendleri yazdırmak için bir taban oluşturmamız gerekiyor. Bunun için buradan file, buradan değil, file new deyip page diyorum. Burada tab style'dan single PA'yı seçiyoruz. Ve OK dedikten sonra burası trendlerimizi yazdıracağımız taban. <clears throat> Şimdi bunu save edeceğim. Adı da Process Analyst. OK diyoruz, kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bir de pop-up sayfası için bir taban oluşturacağız. Yine aynı şekilde buradan tab style'dan single PA değil pop PA'yı seçiyorum. OK diyoruz. Burası da bizim pop-up sayfamızın tabanı olacak. Bunu da save alacağız. Process Analyst Pop-up. Bunu da kaydettim. Şimdi tanımladığımız trendleri yazdırmak için bir taban oluşturmamız gerekiyor. Bunun için buradan file, buradan değil, file new deyip page diyorum. Burada tab style'dan single PA'yı seçiyoruz. Ve OK dedikten sonra burası trendlerimizi yazdıracağımız taban. <clears throat> Şimdi bunu save edeceğim. Adı da Process Analyst.
2. OK diyoruz. Kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bir de pop-up sayfası için bir taban oluşturacağız. Yine aynı şekilde buradan Tab Style'dan Single PA değil Pop PA'yı seçiyorum. OK diyoruz. Burası da bizim pop-up sayfamızın tabanı olacak. Bunu da save alacağız. Process Analyst Pop-up. Bunu da kaydettim. Şimdi projemizi çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle buradan Link 2 test kısmına gelelim. OK dedik. Buradan da run yapıyoruz. Continue dedikten sonra tamam. Test kısmına geldik. Gördüğünüz gibi trendler burada. Buradan Process Analyst kısmına gelip Add a Pen diyoruz. Burada search dediğimizde bizim tanımladığımız trendler gelecek. Pen type analog, pen name'de tek olarak seçtikten sonra bu trendleri tek tek ekliyoruz. Tamamdır. Şu an P4P hariç onu da ekleyelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi 5'ini de ekledik. OK dedikten sonra buraya verilerimiz düşüyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bu trendleri kaydedeceğiz. Trend 1.pav diyorum. Kaydet dedikten sonra kaydettik. Şimdi pop-up process analyst'e geliyorum. Şu an burada pop-up kısmını biz yanlış tanımladığımız için hemen kapatalım projemizi. Burada pop-up sayfamızı silmemiz gerekiyor. Bunun için open kısmına geliyorum. Process Analyst pop-up. Bunu silip tekrar ekleyeceğiz. Evet, sildik. Kapattım. Hemen yeni bir sayfa ekliyorum. Pop-up. OK dedikten sonra bunu kaydedelim. <clears throat> Ünlem Process Analyst pop-up yazıyoruz. Tamam, şimdi herhangi bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Kaydettikten sonra File Open Test sayfasını açıyorum. Buradan da çalıştıralım.
Test kısmına geldim. Trends'e geldim. Proses analistimiz zaten olmuştu. Proses analiz kısmına gelelim. Buradan add a pen diyelim. Tekrardan bakalım. Search dedikten sonra şöyle save yapıyorum. Ekledim. Hepsini ekledik. Evet, verilerimiz hala sıkıntısız şekilde geliyor. Bu pop-up proses analiz pop-up'a geldiğimizde burada da add a pen diyoruz. Search dediğimizde trendlerimiz geliyor. Tek dedim. Şöyle hepsini seçip ekledim. OK dedim. Gördüğünüz gibi pop-up olarak da geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da kaydedelim. Trend 1 olarak kaydetmiştik. Normal trend sayfamızı, tabanımızı, pop-up'ı da trend 2 olarak kaydediyorum. <clears throat> Sonra bir de eğer şuraya basarsanız burada gördüğünüz gibi bizim kayıtlarımız var. Kayıtlar yenileniyor sürekli. Mesela buraya veri düşmedi vesaire. O zaman bunu aç derseniz buraya önceki verileriniz gelecektir. Bu şekilde kullanımı da bulunuyor.